Herkese merhabalar. Miss Melek kanalına uzun bir zaman sonra hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir stüdyo, bambaşka bir enerji var burada. Uzun zaman sonra sizlerin karşısında olmak beni heyecanlandırdı. Güzel bir video izleyeceğiz. Sedye masajı yapacağız. Üst boyun kaslarında, omurga çevresinde ve omuz bölgesinde ve boyun altında iyileşmeler yapacağız. Oraya teknikler uygulayacağız. Masaja geçmeden önce hepinize tekrar teşekkür etmek istiyorum. Beni YouTube hayatına başladığım ilk günden bugüne kadar hiç vazgeçmeden desteklediğiniz için hepinize minnettarım. Eğer şimdi hazırsanız önümüzdeki 20 dakika boyunca kendinizi masajın dinlendirici etkisine bırakmak için benimle gelebilirsiniz. Vücudu yağlayarak ve kasları ısıtarak seansımıza başladık. Daha yavaş bir başlangıç. Biraz daha yağ alacağız. Az miktarda koyuyorum ki akmasını istemiyorum.
Evet, eklem bölgelerinin çevresindeki kasları yuvarlak hareketlerle yumuşatıyorum şu an. Vücut yavaş yavaş kendine masajı teslim etmeye başladı. Vücudun her iki bölgesine de eşit mesafede davranmak gerekiyor. Yani bu yüzeye yaptığınız bir manipülasyonu diğer tarafa da yapmalısınız. Aşağıdan yukarıya doğru biraz vücut gücümüzü kullanarak omurga çevresindeki dokulara ve sinirlere uyarı yollayalım. En yukarıya kadar çıkacağım burada.
Boyun bölgesinde yine stres noktasındayız. 3 aşamalı bir masaj olacak bu. Daha doğrusu oluyor. Yukarısı ve aşağısı arasındaki bağlantıyı kaybetmemek için tekrar omurga çevresinde akış sağlıyorum. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Şu an çok soğuk.
Buradaki kasları rahatlatmak için çok uygun bir malzeme bu. Sert olması.
Şimdi baş bölgesinden sinir uçlarına hareket vererek mental bir rahatlık sağlayacağız. Enerjisel olarak daha iyi hissedeceğimiz bir andayız. Çene kasları, kulak arkasındaki dokular, tam omurganın bittiği yerdeki Sizlere stüdyonun farklı açılarından çekimler yapıyorum, gösteriyorum. Sizlere stüdyonun farklı açılarından gösteriyorum masajı. Bölgeye masaj yapmaya başlamadan önce arka plan, arka taraftaki masajımızı yumuşak bir enerjiyle sonlandıralım. Şimdi ön bölgeye geçelim. Ön bölgeyi de önce yağlıyoruz. Ondan sonra göğüs kasları ve kol kaslarını dinlendirmek için işlemler yapacağız.
Tüm çakra boyunca aşağıdan yukarıya doğru temiz, yenilenmiş, şifalı bir enerji dolmasına niyet ediyoruz. Hak yüz masajıyla sol ve yüz enerjimizi. Yine ön boyun kaslarını bir miktar müdahale edelim.
Dinlendirici bir seansın sonuna geldik. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, katıl kısmını ve süper teşekkürler butonunu kullanmayı unutmayınız. Eğer ki videoyu beğendiysen like at butonunu da kullanabilirsin. Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.